İzmir'in gözde bölgesi Bornova Altındağ'da konut imarlı satılık bir arsa sizi bekliyor. Toplam 3.549 metrekare büyüklüğe sahip bu değerli arsa, iki kat ayrık nizam imar durumuyla öne çıkıyor. İzmir Otogarı, Point Bornova AVM ve Kamil Tunca Caddesi'ne yalnızca 10 dakika uzaklıkta. Şehrin merkezine bu kadar yakın bir konumda geleceğe değer katacak bir yatırım fırsatı. Atatürk Stadyumu 15 dakika, İzmir Limanı 17 dakika, Konak Meydanı ise sadece 20 dakika mesafede. Ulaşımın merkezinde prestijli bir lokasyonda yer alıyor. Arsa, deniz manzarasıyla hem yatırım hem yaşam için eşsiz bir konum fırsatıyla sizlere yatırım avantajları sunuyor. Fevzi Paşa Caddesi'ne yürüme mesafesinde tam 81 metrelik geniş yol cephesiyle dikkat çekiyor. 550 milyon TL'lik dev tünel geçit projesine yakınlığıyla bölgenin geleceğini şekillendiren nadir arsalar arasında.